Küçük yaşlarım geçti benim Libya'da.
Hı hı.
Hani 6 yaşına kadar ailemle beraber gittik ve doğumum orada gerçekleşti. Ondan sonra Tunus'a geçiş yaptık biz. Tunus'tan sonra Kuzey Afrika falan hep o yörelerde gezdik. Antakya, Samandağ, Tunus'ta zaten dünyanın en büyük mozaik müzesi Tunus'tadır biliyorsunuz.
Evet. Ha, o kadarını bilmiyorum. Orada olduğunu biliyorum ama.
Hayır, zannetmiyorum.
Hatay'da ikinci diyorlardı.
<laughs> Ha,
Hatay dünyada ikinci mozaik müzesidir ki Hatay'da görülen mozaikler, insanların gördüğü mozaikler depoda bulunan mozaiklerin çeyreğidir.
Evet, dünyada ikinci.
hı.
Bir o kadar da deposunda mozaik vardır Hatay Müzesi'nin ve bir o kadar da kentte mozaik vardır. Her yerde mozaik kırıntılarını görebilirsiniz.
Evet.
Metrelerce derinlere inmenize gerek yok. Zaten kentin üzerine bir kent yapıldığı için çok rahat bir şekilde
Hı hı.
Evet.
mozaiklere de ulaşabilirsiniz.
Hatta o Saray Caddesi'nde kent içinde kent.
Su kemerini gördünüz zaten.
Evet, aynen.
Aynen. Hani böyle bir yerden gelmeyeyim ben ve küçüklüğümden beri zaten her yerde mozaik gören bir insanım.
Hı hı.
Öğren yerde gördüğüm bir mozaikle başladı. Hani küçüklüğümden beri atölyelerde ve hatta bir de benim hayal dünyam biraz fazla geniş.
Hı hı.
Yaşadığım coğrafyalardan ve çok uluslu yerlerde yaşamış olmanın vermiş olduğu avantaj aslında bu.
Kalk, evet.
Küçüklüğümden beri mozaik dünyasında olduğumdan kaynaklı elim biraz hızlı çalışıyor. Dediniz ya neden 2 ay, nasıl
Hı hı.
Neden iki?
2 ay falan.
Hı hı.
Şimdi ben hem çok hızlı taş yontuyorum, bir de aşırı mesai yapıyorum.
Aynen.
Hani
Ya bitmesi,
Hı.
az uyuyorum, az uyuyorum, çok çalışıyorum.
yaptığınız şeyin bir an önce de bitmesini istiyorsunuz herhalde, değil mi?
Değil, yok, hiç öyle değil.
Değil mi?
Tadını çıkara çıkara.
Ha, çıkara çıkara 2 ayda nasıl bitiyor ya?
Bir de yoğunlaşarak başladım. İşte onu anlatmaya çalışıyorum.
Yani ama çok şey.
Artı 20 yıl.
Oh.
Bu kırlangıçlar ve artı 20 yıl olarak düşüneceksiniz. Ben az uyurum, çok çalışırım. Bende şey vardır, bir sloganım vardır. Çayım, müziğim, mozaiğim.
<laughs> Çayımızı.
Arkadaşlar, gerçekten çayım, müziğim, mozaiğim. Ben mozaiğe başladığım zaman vakit nasıl akıyor, ne zaman sabah oluyor ben bilmiyorum. Ezan sesini duyunca anlıyorum ki sabah olmuş. Çünkü kafamı kaldırmadan çalışıyorum. Yani dünyadan soyutlanıyorum.
Hı.
Bedenim dünyada oluyor ama ben dünyada olmuyorum.
Siz oradasınız.
Anlatabildim mi? <laughs> Duygularımı.
Onun içinde. Onun içinde.
Peki şey soracağım, sizi en çok besleyen şeyler nedir? Mesela mitolojiden mi çok yararlanırsınız, yoksa gökyüzünü gözlemlerken mi, doğadan mı ilham alırsınız? Sizi daha çok şey yapan nedir?
Ben daha çok doğadan ilham alıyorum galiba. Mitolojiyi de çok seviyorum.
Hı hı.
Mitler çocukluğumdan beri benim ilgi alanımdır ama doğadan daha çok ilham alıyorum ben.
Hı hı.
İnsan bedeni de, anatomi de benim ilgi alanım. Çok seviyorum anatomiyi.
Evet.
En çok sevdiğim alanlardan bir tanesi ama daha çok hani ağaçlar, kuşlar, İşte buğdaylar, güne bakanlar, ayrıntı seviyorum ben.
Hı hı.
Ayrıntıyı çok seviyorum. Mitlerin yeri apayrı ama şöyle bir şey var. Müzelere gittiğiniz zaman zaten ne görüyorsunuz?
Hep mitleri görmüş oluyoruz.
Mitleri görüyorsunuz. İşte savaş sahnelerini, av sahnelerini, günlük yaşam sahnelerini resmetmişler.
Hı hı.
Onlar zaten onların önünde bence saygıyla eğilmesi gerekiyor insanların.
Hı hı.
Çok özel bir sanatları var. O dönemde yapmış oldukları sanattan kaynaklı. O dönem için, o dönemin koşulları için konuşuyorum. Biz bu dönemde rahat koşullarda çok rahat materyallerle
Her şey materyallere
Evet.
yapıyoruz.
Hı hı.
ulaşabilmek.
Anlatabiliyor muyum? Onun için hani onları görmek isteyenler oraya gidip görebiliyor. Benim dünyamdaki çalışmalar bunlar. Çok renkli,
Hı hı.
boyutlu. Ben her şeyi boyutlu görüyorum çünkü artık.
Evet.
Klasik dizim var tabii. Ama yine de değiştiriyorum. Değiştirmiyor değilim. Yani çalışmalar, taşlar büyüyor. Kumlama tekniği falan kullanıyorum falan.
Hı hı.
Ama neyi daha çok seviyorsunuz derseniz doğa.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kuşlar, ağaçlar, çiçekler, buğdaylar. Bunlar hep benim çocukluğuma ait şeylerdir. Köyde büyüdüm çünkü ben daha sonra. Babaannemle beraber büyüdüm. Gördüğünüz buğday tarlaları, güne bakanlar, gelincikler, zeytinler hep benim çocukluğuma dairdir.
Taşlarınız o bölgeden geliyor.
Yöreden ve dünya genelinde. Masum. Çocuklar kurtları görmüyorlar.
Evet, onlar muhtemelen oyun oynuyorlar. Birlikte oyun oynadıklar çünkü.
Çocuklar sadece kuzuya adapte oluyorlar.
Ve mutlu mutlu gözüküyor yani. Bir de yani şey
Evet.
Kuzunun mutlu görünmesinin tabii bir yüzü var, değil mi?
bu öyle gözüküyor ama parça. Bilmiyorum benim
Tabii ki buyurun.
Pardon, özür dilerim noktada. Şimdi hani teslimiyette gelen bir böyle nasıl demeli bir rahatlama duygusu vardır ya anlık. Onu işlemek istediniz.
Hı hı.
Hani kuzu biraz rahatlamış sonuçta. <laughs> Öyle.
Şu delikanlıyla bir fotoğraf almak istiyorum şu an lütfen. <laughs> Sıcağı sıcağına. Burada da biz sadece aslında acı çeken bir kadını görüyoruz. Meryem değil o aslında. Yani hani
Yani rahibe diyelim.
her dilde, her coğrafyada, her dinde acı çeken bir anne var burada. Acı çeken bir kadın var. Yani onun için hani Meryem Ana görüntüsüyle bir kadındır. Aslında bakarsanız. Çalışmalar nefessiz. Yani hani yaşıyorsundur, nefes alıyorsundur ama aslında o aldığın nefes ciğerlerine dolmuyordur. Keyif alamıyorsundur. Yani yaşamak zorundasındır gibi ondan kaynaklı nefessiz. Burada her dilde, her coğrafyada ve her dinde çekilen bir acı var.
Şu an yok. Antakya'da olmayan bir sokak artık. Bu sokak benim için çok özel çünkü atölyeme çok yakın bir yerde.
Ve gördüğünüz gibiydi ha bütün sokaklar.
Değil mi? Evet, siz biliyorsunuz.
Evet.
Sağlı sollu Roma döneminden kalma 400-500 yıllık binaların olduğu, Arnavut kaldırımın olduğu ve su kemerinin olduğu bir yer. Su kemerinden sonra mahallenin devamı da var. Çok güzel bir yerdi. Gerçekten huzur veren bir yerdi. Maalesef yıkıldı, yok oldu. Su kemerinin çok az bir kalıntısı kalmış. Atölyeme çok yakın bir yerde. Ben yüreğim ne zaman daralsa oraya gider, orada yürür, duvarları okşar gelirdi. Bana çok iyi gelirdi. <laughs> O yüzden ki dedim hani bunun bir çalışması olmalı. Ve üç boyutlu bir çalışma yaptım bunu.
Evet, çiçekler çok güzel gözüküyor.
Çalışmanın adı Taşın Huzuru.
Harika.
Ağacın peki Guinness Rekorlar kitabına girmesi için başvuruda bulunmuşsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
O nasıl süreç nasıl devam etti? Geçmiş olsun, önce bir depremde hani kalmış olmuş olmanız ve bunu yaşamış olmanızdan dolayı da geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Hani onu kurtarma çalışmalarını duydum ama yani kurtarabilmişsiniz çok şükür ama hani nasıl geçti?
Teşekkür ediyorum.
Guinness Rekorlar kitabına başvurdunuz mu şimdi tekrardan?
Onun süreci biraz durdu şu an. Çünkü yaşadığımız deprem tüm hayatımızı durdurduğu için maalesef ki
Hı hı.
Maalesef.
o süreç çok sancılı ve sıkıntılıydı. O kısımla hiç ilgilenemedim. Çünkü çok başka, daha büyük dertlerim, sıkıntılarım vardı.
Hı hı.
Tabii hani evimiz yıkılmış, mahallemiz yıkılmış falan.
Hı hı. Tabii.
Onları bir toparlama çabası vardı bizde. Çok sonra, daha sonradan hani eserimi kurtarma çabasına girdim ki o da zaten birkaç ay sürdü onun karşılığını alabilmem. Çünkü Antakya'da yaşanan depremden sonra Antakya'da olan şuydu.
Hı hı.
Birdenbire mağara dönemine giriş yaptık.
Evet.
Öyle olunca tabii hani cihazlara ulaşamıyorsunuz, araç olmuyor. Bizim Antakya'dan çıkmamız bile çok sancılıydı.
Kesinlikle yani biliyorum.
Evet, hani telefon yok, hiçbir şey yok falan. Hani burada şu an güncel hayatta yaşadığınız hiçbir olasılık ya da seçenek orada yoktu.
Hı hı.
Birdenbire dünya durmuştu çünkü. Onun için hani bu süreç birazcık daha uzadı.
Hı hı.
Normalde daha hızlı ilerlemesi gereken şeyler çok daha ağır ve hatta birçoğu da olmadı zaten.
Hı hı.
O süreç şu an bekliyor Guinness Rekorlar kitabı.
Hı hı.
Ağacı bin bir güçlükle Efes Selçuk'a getirdim ben.
Hı hı.
Artagora'dayım. Eğer yakından görmek ve ağaca dokunmak isterseniz ben sizi Artagora'ya davet edeceğim.
E, evet.
Eseri yakından görürsünüz. Artagora'ya davet.
Çünkü